Nasılsınız bugün?
Evet.
Neler söyleyeceksiniz filmle ilgili?
Çok heyecanlıyım. Ben e, filmi Antalya'da seyretme şansı buldum. O yüzden bugün ikinci kez seyredeceğim. E, çok güzel film. Beni çok etkiledi. Leyla'nın da ilk filmi. E, o yüzden e, ayrı heyecanlıyım yani. Onun galasında burada olduğum için çok mutluyum. Yani çok çok emek var. Onu yakından e, takip ettiğim ve böyle film sürecini çok uzaktan e, böyle aile ruhundan dahil olduğum için çok biliyorum. E, umarım yolu şansı açık olur. Çok çok herkesin çok beğeneceğine eminim. Ben de çok heyecanlıyım.
Zor bir karakteri canlandırdı. Ödül de aldı bu oyunculuğuyla ilgili. Neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii ben çok gururluyum, çok mutluyum. Ee, o- onunla beraber onu onunla beraber o anı paylaştığım için çok mutluyum. Ee, çok da gururluyum yani gerçekten insanın eşinin e, böyle başarılı olması, bu kadar yetenekli, bu kadar özverili olması her zaman çok gurur verici bir şey benim için. O yüzden onunla gururlanıyorum her zaman.
Siz nasılsınız peki, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, iyiyim ben de. Valla bu ara aslında çok bir şey yapmıyorum. Ee, biraz daha böyle biliyorsun işte daha böyle durgun dönemler oluyor bazen. Biraz öyle ama iyiyim.
iki bin yirmi beş geride bıraktık. Nasıl geçti sizin için?
Güzel geçti. Güzel geçti. Güzel yani verimli bir seneydi. Umarım iki bin yirmi altı herkes için daha güzel olur.
Bir beklentiniz var mı peki iki bin yirmi altıda?
Vallahi ne beklentim? Sağlıklı olmak, huzurlu olmak hepimiz için, herkes için. Bugünlerde en çok dilediğim şey o. Huzurlu ve sağlıklı bir sene olur umarım. İyi şeylerin geldiği bir sene olur.
Yoğunluktan dolayı evleme, evlenemediğinizi de biliyoruz aslında. iki bin yirmi altıda belki görürüz.
Leyla öyle demiş vallahi. Ya şöyle, e, bizim var öyle bir şeyimiz, planlarımız. E, zaten o haberiniz olur, bakarız yani.
Peki, hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim sana. Sağ ol.
Emre Bey de geliyor, yapımcımız Emre Oscar.
Tamamdır.
Tamam. Evet, bir fon atıyorlar sahneye.
Bekliyorum. Tamam.
Perdeye.
Tamam.
Hayat da buradaydı.
Senin de burada. Siz de burada.
Evet.
Burada.
Evet.
Arkaya bir fon atılacakmış, onu bekliyorum.
Evet, bence başlayalım. Araba gelir. Belki gelmez. Bekletmiyorum sizi.
Peki.
Gelmez mi?
Kim o?
Yatay yokmuş da dikey var. Şimdi bulana kadar.
Bir fotoğraf alayım o zaman ben.
Son mu
Sizler birbirinize bir tık daha yanaşırsanız güzel kare çıkar.
Tabii ki. Gel seni ortamıza alalım.
Bir de galiba bir adım öne mi?
Böyle Leyla Hanım. <laughs>
Evet. Bir de bir adım öne ışık için.
Birer adım öne rica edebilir miyiz?
Tabii ki.
Işıktan. Heh.
Evet. Ha.
Evet.
Şahane.
Biraz gibi.
Aman arkamıza.
Yok yok, evimiz var.
Bendeyiz fotoğraf için.
Gel. Sen de kal.
Bugün N T V'nin şerefsizliği yaptım. on yıl önce N T V'de biz Beyazıt Öztürk'le Kültür Sanat Programı sunuyorduk. Şeyle, Meral ablayla hatırlar mısın? Meral Okay'la.
Sana gel.
Akşamüstü.
Hazır mı?
Evet.
Evet, hayırlı olsun diyelim öncelikle Erken Kış. Leyla Hanım, öncelikle sizden başlayalım. Neler söyleyeceksiniz filmle ilgili?
Ee, çok mutluyuz. Ben Antalya'da ilk defa seyretmiştim ama burada seyircilerin e, diyeceklerini çok merak ediyorum. Uzun bir süredir ne düşündüğünüzü e, düşünerek gerçekten kafam, yani benim bu bir buçuk senedir filmi düşünmeden uyuyup uyandığım bir günüm bile olmadı. O yüzden öyle çok merak ediyorum izleyiciyle buluşacağı için.
Karakterden biraz bahsedelim. Nasıl bir karakteri canlandırıyorsunuz?
Evet. Şimdi çok fazla bahsedemeyeceğim sana bu kısa sürede. Ee, ama yarı Gürcü, yarı Ukraynalı bir taşıyıcı anne hikayesi anlatıyoruz. Daha çok e, gençliğine ve özgürlüğüne güvenip bir takım işlerin altına girip şimdi onların altından kalkamayışı aslında bu böyle.
Zor da bir karakter. Ödül de aldınız bu karakter için. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Güzel. Ya ben hayatımın sonuna kadar aslında kalbimin içinde kilitli e, o hayali tutmaya hazır olduğum e, bir e, hedefi başarmışım bu yaşımda gibi hissediyorum. Hep söylüyorum yani bir oyuncu yönetmen ilişkisi olarak hocama layık olacak bir iş çıkarmaya çalıştım. O sorumluluğu yerine getirmiş olmanın, hocama ve filme, karaktere layık olmanın getirdiği gurur aslında bu, bu hissettiğim şey.
Timuçin Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, nasıl yani?
Karakterden bahsedelim biraz.
<laughs> Neler söylememiz <laughs> bir şey.
Siz nasıl bir, <laughs> siz nasıl bir karakteri bahset canlandırıyorsunuz?
Vallahi işte izlediğiniz zaman göreceksiniz.
Hı hı.
Ee, şimdi çok ben de detaya girmeyeyim karakterle ilgili.
Evet.
Bir de ben bayağı oldu yani. Şey,
Evet.
Hı hı.
izlemedim de filmi. İlk defa izleyeceğim. Ee, karakterin adı neydi ya?
Ferhat.
Bile diyebilirim.
Ferhat.
<laughs> Yok yani.
O kadar.
Ee, ama çok güzel bir senaryoydu.
Ben kopya veririm.
Harika bir hikayeydi. Ee, Yani içinde bulunmaktan dolayı gurur duyuyorum böyle bir hikayenin. Anlatmaya çalıştığımız şey biraz kompleks bir şey ama bence değerli bir şey. İnsanlar biraz e, düşüncelere dalıp çıkacaklar inşallah. Bir şeyleri uyandıracak insanların kafasında diye düşünüyorum. E, güzel bir yol filmi.
Filmde birden fazla dil kullanıldı. Siz de Lazca dilini kullandınız. Bu nasıl geçti sizin için?
İyi, ben daha fazla kullanmak isterdim açıkçası.
Hı hı.
O konuyu çok şey yaptık e, ama fırsat olmadı.
Evet, evet. Doğru, çok konuştuk.
Öyle sahneler de pek yoktu. E, işte karınca kararınca biraz bir şeyler şey yaptık.
Hopa'da da bir gösterim gerçekleşti. Bu nasıl geçti sizin için?
Ben oraya katılamadım. Şu anda bir çekimler, e, şimdi oradan apar topar geldim zaten çekimden.
Hı hı.
Ne yazık ki katılamadım. Çok istiyordum oraya gitmeyi tekrar. Oralarda çekim yaptık çünkü. Ama sonra gideceğiz inşallah. Tekrar bir gösterimler olur diye düşünüyorum.
Evet, evet, olacak.
Yani gideriz.
Sinema bitince yapacaklar.
Güzeldi, güzeldi. Yani oraları keşfetmek, yol filmi olması, e, Doğu Karadeniz, Karadeniz.
Evet.
E, güzel zaman geçirdik Özcan'la beraber olmak, Leyla ile keza.
Evet, evet. Keyifliydi.
E, iyiydi, ben merakla bekliyorum.
Size gelelim Özcan Bey. Film harika bir film. Neler söyleyeceksiniz siz filmle ilgili?
Teşekkür ederiz. Ya dediğim gibi bir yol filmi bu. Ama bir taraftan gerçekten seyircinin de keyif alacağı e, bir film. İstanbul'dan Gürcistan sınırına kadar giden, evet Karadeniz'i gördüğümüz ama böyle coğrafyanın da kültürlerin de hikayeye dahil olduğu, savaşın gölgesinde geçen ama böyle keyifli müzikleriyle, görüntü yönetmenliğiyle, oyunculuklarıyla, şahane, ikisinin özellikle şahane oyunculuklarıyla. Benim için çok keyifli bir filmdi. Ee, o yüzden seyircinin de seveceğini düşünüyorum. Ee, umarım seyircisi de bol olur. Ee, öyle keyifli bir film.
Hopalı olarak bir Hopa'da da bir gösterim oldu. Bu duygu sizin için nasıldı?
Yani o şöyle bir şey, biliyorsunuz Türkiye'de artık sanat ve kültür meselesi çok daralan bir alan. O yüzden onlar böyle bir haftada bir sinema salonu açmak istediler. Gösterim için, gala yapmak için. E, bu tabii yani böyle bir coğrafyada, böyle bir ülkede kültüre, sanata bu, bu denli bir destek ve e, değer verilmesi insanı, bizler özellikle işin kamera arkasında ya da önünde duran oyuncular, yönetmenler için çok kıymetli bir şey. Ben tabii çok heyecanlandım, gururlandım. Sadece Hopa değil burada, Fındıklı'da da, Rize Fındıklı'da da bir gala yaptık.
Evet.
İki gösterim de çok güzeldi. Hatta Leyla gelebildi. Timuçin setten dolayı gelemedi. E, Hopa'daki gösterim bayağı böyle şeydi. E, daha klasik İtalyan, eski İtalyan filmleri olur ya, oradaki o tatta bir şeydi böyle. yediden yetmişe herkes var. Bir taraftan sandalye taşınıyor, bir taraftan oradan ağla perdeler dikilmeye <laughs> çalışılıyor. Ee, yani o, o sahnenin kendisi böyle biraz film sahnesi gibiydi. Muhtemelen ileride bir filmimde de kullanırım o sahneyi.
Hı hı.
Ee, güzeldi yani, keyifliydi. Değer çünkü biz şeye çok alışkın bir toplumuz. İlla insanlar öldükten sonra böyle bir değer verilen bir yer ya artık yani.
Evet.
O yüzden bir sanata, e, sinemaya böyle bir değer, bugünden değer verilmesi çok kıymetli, güzel bir şeydi. Keyifliydi. Gayet de şeydi, keyifliydi.
Taşıyıcı annelik konusunu da ele alıyor. Siz yazarken neler hissettiniz?
Yani o konuyla ilgili şunu diyebilirim. Evet, taşıyıcı annelik konusunu ele alıyor film ama bu böyle bir, biz ne gazeteciyiz, ne sosyoloğuz, ne bir hukukçuyuz, ne bir din insanıyız. Tam tersine bu meseleyi daha etik ve felsefik olarak ama sanatın kendi imkanlarıyla anlatmaya çalışan, yani ille de bir taşıyıcı, evet Türkiye'de ilk kez olduğu için biliyorum hep bu soru geliyor. Ee, ama film aslında bir taraftan böyle pişmanlıklar, geç kalınmışlıklar, doğa, insan ilişkisi, evsizlik, kendini evi, evi olanın bile kendini evinde hissetmemesi, eve dönemeyenler, bir sürü aslında çok katmanlı bir hikaye. Seyircinin böyle görmesini çok isterim ben. Hatta şey diyorum yani gerçekten doksan dakika boyunca bizim Hopa'daki gösterimde biri söyledi. Onlarla beraber, iki oyuncuyla beraber arka koltukta yolculuk yaptım dedi. Bu bana çok iyi geldi yani bu cümle. Bugün zaten sinemanın ihtiyaç duyduğu şey de bu bence biraz. Ee, bir takım keskin yargılara değil, evet sorularla salondan çıkmak ama böyle keyifli bir e, yolculuk yapmak da. Sinema da böyle bir şey. Filmin kendisi zaten yol filmi.
Evet.
Bu, o yüzden filmde daha ikiye katlandığını düşünüyorum. Herkesin de böyle bir keyifle ve duyguyla gitmesini e, diliyorum. Bu arada oyuncularımızın dışında evet bizim mesela filmin müziklerini yapan Erdem'le de hep bunu konuştuk. Erdem Helvacıoğlu'yla. Gerçekten ben çok değer veriyorum. Burada değil kendisi, bugün Amerika'da. Ee, çok böyle karakterleri ve filme eşlik eden onun müzikleri, bölgedeki işte hikayeden kaynaklı Lazca, Gürcüce, Ukraynaca müzikler. Yani aslında Türkiye'deki seyircinin böyle farklı deneyimleri de görebileceği, farklı kültürlere pencere açabileceği bir film diye düşünüyorum.
Gişe beklentisi var mı peki? Bir rekor bekliyor muyuz bu filmden?
Her, her yapımcı <laughs> onu yapımcıya sormak
Emre Bey'e soralım istersen.
Peki.
lazım.
Emre Bey yapımcısı.
<laughs> Sizin beklentiniz var mı?
Tabii ki bir yönetmen olarak.
Son günlerde sinemaya da ilgi arttı biliyorsunuz.
E, beklentimiz, <laughs> öncelikle teşekkür ederim. Beklentimiz e, sinema salonlarını, sinema severlerin doldurması.
Hı hı.
Bu filmin de illaki bekleyeni ve e, merak edeni vardır. E, herkesi yirmi sekiz Kasım'dan itibaren e, sinemalara bekliyoruz.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Gişeniz bol olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kamera detayı alacağım.